Arkadaşlar ben Zeynep. Bugün yanımda Linoş var. Ben de Zeynep'im Lina'nın tabletinden. Bakın bugün şu benim oyuncağımı sünnet edeceğiz.
Evet.
Şundan Lina'dan da göstereyim. Lina'nın takipçileri ben bu bebeği sünnet ettireceğim şimdi Lina ile birlikte. Yatağı da hazır. Hatta yatağı göstereyim. Yastığı bile var. Yerinden oynadı. Şimdi koydum yastığını, böyle koydum. Ne oluyor sence? Ediyoruz sünnete. Fo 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 fo. İsteyenler bizim eve gelip sünnet edebilirim onu. Annelerinize bu videoyu gönderin. Hatta izletin. İzletin, bizim eve gelsiniz. Pipi görelim. Sizi sünnet edelim. Bu arada biz demir yollarındayız. Yaşıyoruz. Ama ben
Demir yolu Çerkezköy'de.
biz demir yolda Çerkezköy'de yaşıyoruz. Ben hemen bir kafayı yedim. Bu arada size parfüm sıkmayı unutmuşum. Bayramınız mübarek olsun.
Evet, bayramımız mübarek olsun.
Lina'nınki dolu değil, boş. Şimdi biz hazırsak sünnete birazdan başlayacağız. Konuşma bir dakika olmuş. Artık takipçilerim, bu çiçeği size armağan ediyorum. Çok güzel çiçeksiniz siz. Ama şu an şuradan abone olup like atıp bildirimleri açın.
Yoksa sizi sıçılız.
Yok, ağzınıza sıçmayız. Sizi sünnet ederiz sizin evinize gelip. Bu arada arkadaşlar ben 5 gün önce bir diş çıkarttım.
Evet.
O videoyu ben diş çıkarttığımda video çekmedim. Ama dün de benim dişim kanalı o çıktım.
Ama Zeynep biraz endişelendi.
Ha sen ben. Arkadaşlar bir de biz haftaya cumartesi 27'sinde köye gidiyoruz. Düğün var.
Düğün ne düğün?
Gene düğün çıktı. Düğün çıktı.
27'sinde bir bebek.
Hem de Nazım amcamın sevgilisiyle tanışacağız.
Dur Zeynep'e biraz makyaj yapayım.
Şimdi biz hazırsak sünnet doktoruna gideceğiz.
Zeynep ben kendime makyaj yapıyorum. Önce.
3, 2, 1, geç. Gel Linoş. Gel.
Video mu? Video çekiyoruz zaten.
Evet. Yine gel. Şimdi sünnet yerine geleceğiz. Hocam ya bizim bebek 15 yaşına geldi. Hala ben sünnetten korkuyorum dedi. Ben de sünnetçiye gidelim korkun geçer dedim. Her sene bir sünnet yapacağız. Öyle yapar mısınız? Bakın size 10 dolar veriyorum. Dolar bakın diyorum. Sahte değil. Ver. Ver. Şimdi uyuşturmak için biz iğne yapalım. Böyle azıcık uyuşacak pipsi.
İsterseniz size makyaj yapabilirim.
Sen kendi takipçilerine makyaj yap.
Hemen makyajımızı yapıyoruz.
Şimdi hiçbir şey olmayacak. Sen korkma çocuğum.
Rujumda süreyim mi şimdi?
Korkma korkma. Ya bismillah. Ya çok bastırdınız anne.
Krem de sürelim.
Kremi ver kremi.
O krem değil.
Olsun kremli.
Arkadaşlar kremi sürelim size. Arkadaşlar sence güzel olmuş mu?
Şimdi biz
Evde oralım var. Matarım var. Satarım var. Hatarım var. Burada makas var.
nereden biliyorsun o lafı?
Ne?
Nereden biliyorum o lafı?
Olap değil ki.
Bayağı bir oluşturduk.
Gelemem şekerim.
Şimdi tekrardan bir oluşturacağız.
Yırtık oldu çorabımı soydum.
Anne! Sus! Ve kızım makası. Kesiyoruz.
Yırtık yırttım çorabımı yok.
Anne hayır! Hayır anne ben kaçacağım. Yok bir şey. Kulağını keserim. Anne ya ne yapıyor kulağıma?
Nereden kulak?
O zaman sünnet olacağım. Hayır anne izlemiyorum.
Zeynep'in saatini boyuyorum.
Ne saati be manyak mısın?
Bak burada senin saatin var. Boyuyorum.
Şimdi kesmeye vakti geldi.
Evet sonra bunu kel yapacağız.
İğnemizi de hazırlayalım.
Zeynep doktorculuk mu oynuyoruz?
Ehe doktor videoları kes.
Ondan sonra ben mi? Yoksa sen mi? Ha?
Hayırlı uğurlu olsun.
Yoksa sadece bebekleri mi yapıyoruz?
Bebeklerim.
Sadece bebekleri.
Sonra sen sünnet olacaksın.
Ben mi? Niye?
Sonra da ben sünnet olacağım.
Ama benim pipim yok ki.
Olsun şakacıktan keseceğiz işte. Arkadaşlar bu arada biz yine tabletinden yapıyoruz arada. Bakın bu benim hesabım. Benim tabletten şu an çekiyoruz. Şu anda Lina tabletten çekiyoruz.
Evet. Bu ne be? O paraları kazandım.
Şimdi hiçbir şey olmayacak. Sen de susacaksın.
Ay para kazandım para. Arkadaşlar bir gün videoyu yarın da video yapacağız. Ama ben tek yapacağım çünkü yarın Zeynep yok.
Ben de evde çekerim. Ne yapalım?
Ama belki birbirlerimizle karşılaşırız. Zeynep bir kere ben senin videonu gördüm. Kanalda.
Yine sen bana geçen sene abone miydin?
Evet.
Like mıydı?
Evet.
Like attı mı? O zaman ben niye görmedim?
Çünkü ben
Çünkü benim aslında yeterse gerçek bir hesabım vardı. 11 günlük müydü, 5 günlük müydü?
Benim hesabım bitmedi. Çünkü ben hesabımı daha yeni açtım.
O zaman Lina göster bakayım.
Niye?
Bize hesabını. Takipçilerim de merak ediyor.
YouTube'dan mı?
Aha.
Paraya kaybedeceğim. Tamam, YouTube. Çıkıyorum.
Bu arada arkadaşlar biz canlı yayındayız.